Bir kişi nerede kaybolduysa oraya en yakın yerde aranmaya başlanır. Olağan şüpheliler ilk sırada odur. Burada Nevzat'ın e, evi en yakın noktada. İkincisi, Nevzat biliyorsunuz hemen gözaltına alınmadı. E, yirmi bir Ağustos'ta Narin e, kayboldu. Nevzat sekiz Eylül'de gözaltına alındı. Yaklaşık yani iki buçuk hafta sonra gözaltına alındı. O da itirafçı falan değil. Kendi teslim olmuş da değil. Aksine kaçarken yakalanmış. Yakalanmasının sebebi günler sonra jandarmanın olay yerini gören bir güvenlik kamerası kaydına ulaşmış olması. O güvenlik kamera kaydına ulaştılar ve onun dereye indiğini fark ettiler. O arabanın dereye indiğini fark ettiler ve onu gidip evinden gözaltına aldılar. Gözaltına aldıklarında Nevzat bize iki ayrı hikaye anlattı. Birinde dedi ki, amca Salim dedi. E, bu arada amca Salim zaten içerideydi. Yani artık amca tutuklanmıştı Nevzat gözaltına alındığında. Amca Salim e, işte arabasının ön koltuğunda, hani bagajda değil, arka koltukta değil, herkes görecek şekilde ön koltuğunda e, cesedi taşıyordu. Biz yolda denk geldik, karşılaştık yani. Ve beni ve, ve ben arabadan indim, o da arabadan indi. Arabanın ön koltuğunu göstererek e, bunu ortadan kaldır, sana iki yüz bin lira vereceğim dedi. Ben de sonra bana arabanda çuval var mı dedi. Torba var mı dedi. Ben de arabamın bagajından çuval çıkardım. Beraber çuvala koyduk. Sonra ben çuval arabama koydum. Derenin kenarına götürdüm ve gömdüm dedi. Hikaye bu kadar. Bunu jandarma da söylemişti. Bir gün sonra savcılığa çıkarıldı. Bu kez hikayeyi değiştirdi. Dedi ki ben aslında dedi hortumumla bahçeyi suluyordum dedi. Bana Salim yukarıdan bağırdı. seksen metre yukarıdan, ileride evi var. Bağırdı. Bekle yanına geliyorum, bir yere gitme dedi. Sonra yanıma arabayla geldi. Beni takip et dedi. Biz beraber mezarlık yoluna gittik. Arabalarımızdan indik. Bu kez e, ilk ifadesine göre ilk ifadesinde sen bunu al git göm, ben sana iki yüz bin lira vereceğim dediğini anlatıyordu. Bu kez iki yüz bin lirayı kenara atıp ben Arif'in kızını öldürdüm. Eğer sen bunu götürüp gömmezsen seni de öldürürüm dediğini iddia etti. Cesedi orada çuvala koymadığını, Salim'den battaniyeden sıyırıp teslim aldığını, evine götürdüğünü, evinde çuvala koyduğunu, çuvaldan dereye götürdüğünü anlatıyor. Hikayesi bu şekilde. Şimdi burada e, burada ısrarla şu gözden kaçırıldı. E, bu cinayet, bu cinayetin ne zaman işlenmiş olabileceğine dair yaklaşık bir zaman bilgisi var elimizde. Kız on beş on beşte okulun kamerasına göründü son kez ve oradan evine doğru çıktı.
O yol üzerinde zaten öldürüldü. Kızın içinde ölü halde bulunduğu araba ise on beş kırk itibariyle deredeydi. Yani arada bizim yirmi beş dakika süremiz var. Bu yirmi beş dakikanın da son yedi sekiz dakikası köyden arabayla dereye gidilen süre. Dolayısıyla on sekiz dakikalık bir zaman dilimi kalıyor. on sekiz dakika içerisinde karmaşık bir olay örgüsüyle çok sayıda faille bu cinayetin işlenmesi bana akılla izah edilemez görünüyor. Dolayısıyla sanık sayısının, şüpheli sayısının olabildiğince az, olay örgüsünün de mümkün olduğunca e, ya basit olması gerekiyor. Yani karmaşık olmaması gerekiyor. Şimdi fakat ne oldu? Jandarma, burada jandarmanın büyük kabahati olduğunu düşünüyorum. Bir kere jandarma komutanı, Diyarbakır Jandarma Komutanı henüz ortada hiçbir belirti yokken, üstelik Narin üç gündür derenin altında ölü vaziyetteyken açıklama yaptı e, ve müjdeli haber vereceğini ilan etti. Sağ salim yakalayacağını söyledi. Bunu söylediğinde kız ölmüş durumdaydı, suyun altındaydı. İkincisi, jandarma eline elli yılda bir cinayet soruşturması gelir, onu da çözemedi. Halbuki savcı bu cinayet soruşturmasını bu alanda yetkin polislere devretseydi, bu köy şehir merkezine yakın, polis alanına giriyor, devretseydi, polisler bu alanda uzmanlaşmıştır. Polisler daha kısa vadede çözebilirlerdi. Öyle olmadı. Zaten görevi gereği köylülerle içli dışlı ve haşır dışı, haşır neşir olan jandarma her ifadeyle başka bir hikayenin peşine düştü. Saatler değişti, zamanlar değişti, failler değişti, her bir hikayenin peşinden gitti. Ve iş çözülemez hale geldi. Ve günün sonunda e, görüntü sayesinde bulunan Nevzat'ın hikayesi merkeze alındı. Nevzat ne dediyse ona göre soruşturma yürütüldü. Halbuki ortada suçu kesin olan bir kişi var. Nevzat. Ve o Nevzat'ın hikayesiyle hikayesi, onun anlattığı iddia hikayenin merkezine kondu. Ve bu anlatı doğrultusunda köyde başta Güran aile olması olmak üzere kim var kim yok kolundan tuttukları gibi içeri atıldı. O kadar ki bakın normalde birilerine, yani gün geldiğimiz aşamada şöyle bir tuhaflıkla karşılaşıyoruz sorularda. En az üç kadına Salim'le ilişkin var mı diye soruluyor. Bunlardan ikisi yengesi, biri amcasının karısı. Ya bir insan bir köyde kaç kadınla birlikte olur? Ve bunlar hepsi akrabası mıdır? Ve bunu sormaya ne hakkınız var? Ya özel hayatın gizliliği diye bir şey yok mu kardeşim? Kaldı ki bir an için diyorsunuz ki bunu ben sorma ihtiyacı hissettim. Ya bunu sormanız için suçla bir bağın olması gerekmez mi? Yani suçla bir bağ olmalı ki işte bunu, bu keşke olabilirdi.
Cinayet nedeni olarak görmüş olamazlar mı? Cinayet nedeni.
Keşke bunu açıklasalardı. Keşke bu eylemin cinayetle bağını ortaya koyan bir delil olsaydı.
Onun için. Bir de İsmail telefonu falan değiştiriyor ya, telefonu falan değiştiriyor yani öyle şeyler de var.
Mesela televizyon evinizde izin, izinle Yavuz abi. Anlatacağım. E, e, telefonu değiştiriyor da eski telefonu jandarmaya vermiş zaten.
Yani telefon atmış değil. Eski telefonda evde, onu da jandarma almış. Evinizde televizyon var mı diye cinayeti aydınlatan bir soru olur mu? Şu olabilir. Amcayla şu kadar yoğun trafikte görüşmüşsünüz. Bunu anlarım. Amcayla cevapsız çağrılar üzerine siz cevapsız çağrılarla mı haberleşiyorsunuz diye bir soru olabilir mi? Bütün soruşturmayı jandarma ve savcılar özel hayat üzerine kurdular. Ve adeta oryantalist bir bakış açısıyla soruşturmayı da mümkün olduğunca bel altına kaydırarak adeta ahlaki yargılamalarla bu soruşturmayı yürütmeye çalıştılar. Ve bunun da gerekçesi Nevzat Bahtiyar adlı kişinin ifadesinin merkeze konması oldu. Halbuki soruşturma somut verilerle ilerleseydi, örneğin e, siz bir kadının evindeki televizyonun olup olmadığını soracağınıza Nevzat'ın elinde arama yapsaydınız, yahut siz e, işte Narin'in on beş, yedi, işte üç, yedi amcası üç yengesini birden alırken Nevzat'ın da karısını gözaltına alsaydınız soracağınız sorular vardı. Ya bu adam diyor ki ben cesedi evime götürdüm. Kardeşim o esnada evde, evde Nevzat'tan başka biri var mıydı yok muydu? Bu soruya dair bir yanıt var mı? Duydunuz mu? Sorulmadı çünkü, sormadılar. Kasıtlı da değil, akıllarına gelmedi. Bir kere bir hikayenin peşine gittiler. Ya evde belki Nevzat'ın karısı vardı. Belki gördü, suça ortaktı. Çünkü Nevzat ifadesinde diyor ki ben eve namaz kılmaya gittiğimde karımla annem cenazeyi arıyordu dediler.
Bu niye böyle?
Demek ki evde en az iki kişi var. Demek ki evde en az iki kişi var ve bunları gözaltına almak akıllarına gelmedi. Gökmen Karadağ bir de ne yaptılar biliyor musun? Adam evi, cesedi eve götürdüm diyor. Evde arama yapmıyorlar. Adamın karısının evden eşya taşımasına eşlik ettiler. Beraber eşya taşıdılar ya. Ya cesedin eve götürüldü, cesedin götürüldü evden eşya taşındı nerede görülmüş? Fakat jandarma bu işte faili bulamadıkça kamuoyunda baskısı sonucunda failleri olabildiğince arttırdı. Ve sonuçta on iki tutuklu sayısı on ikiye, şüpheli sayısı yirmi beşe çıktı. Soruyorum şimdi size. on iki kişi aldınız, bir on iki kişi daha alın. Zararı yok. Peki bir katili bulabildiniz mi kardeşim? Günün sonunda bir katili bulabildiniz mi? Peki bu kadar soruşturma yaptınız, bu kadar ifade aldınız. O onunla yattı mı, bu bununla ya işte birlikte mi, öbürü onun televizyonunu açtı mı? Bütün soruları sordunuz. Peki şu sorunun yanıtını buldunuz mu? Narin'i kim öldürdü kardeşim? Narin nerede öldürüldü? Narin ne zaman öldürüldü? Bu sorunun yanıtını bulabildiniz mi? Bu sorunun yanıtını bulamadınız. Peki bu sorunun yanıtını bulmak için gerçek delillerin peşine yeterince koştunuz mu? Nasıl olur da